Düzce'ye yapılan üst geçitlerin ilkel ve kullanışsız olduğunu sık sık gündeme getirdik. Başka il ve ilçelerde çelikten yapılan üst geçitler Düzce'de modernlikten uzak birer beton yığını olarak yükselirken karayollarının yanı başımızdaki Hendek'e asansörlü üst geçit yapması Düzce önemsenmiyor mu sorusunu akıllara getirdi. Düzce'de D100 karayolu üzerine yapılan üst geçitlerin görüntüsü zaman zaman gündem konusu oldu. Olimpiyat Kavşağı, Hamidiye Mahallesi mevki, Kervan Kavşağı ve Soğancı mevkiinde yapılan 4 üst geçit başka il ve ilçelerde yapılan benzerlerine bakıldığında görüntü olarak modernlik ve kullanım açısından yetersiz olarak göze çarpıyor. Bugüne kadar birçok kez üst geçitlerin betondan yapılması da eleştirilirken üst geçitler için karayollarının daha güzel ve kullanışlı bir proje çizebileceği görüşleri de ortaya atıldı. Bu projelerden biri yanı başımızdaki 45 nüfuslu Hendek için uygulandı. Karayolları 1. Bölge Müdürlüğü'nün projeleriyle Hendek üst geçitler konusunda bize fark attı. Dün Hendek'te Yeşiller Mahallesi ile ilçe bağlantısını sağlayan üst geçide yapılan asansör kullanımı açıldı. Özellikle engellilerle yaşlılar için düşünülen Karayolları 1. Bölge Müdürlüğü tarafından yapılan üst geçit asansör açılış törenine Bölge Müdürü Mehmet Karaman da katıldı. Karaman'ın törende yaptığı konuşma yollar konusunda istediğini bulamayan Düzce'nin üst geçitler konusunda da fazla önemsenmediğini gösterdi. Karaman, Sakarya'ya çok ciddi yol yatırımları yaptık. Bize bir adım atana 10 adım atarız. Bunu da en iyi beceren Hendek Belediye Başkanı Ali İnci'dir. Kendisi kamu hizmet alımlarında sıkı bir takipçidir dedi.